Profesör Doktor Korhan Berzeg 17 Haziran 2023 tarihinde İstanbul'dan memleketi Balıkesir'in Gönen ilçesine gelip Doberman cinsi eğitimli köpeği Tina ile yürüyüşe çıktıktan sonra kayboldu.
Kadir'le bize haber, yani muhtar da olur.
83 yaşındaki Korhan Berzeg 49 gündür bulunamıyor. Arama çalışmaları devam ederken Angela Berzeg, eşi Korhan Berzeg'i sağ olarak bulan ve aileye teslim eden kişiye 1 milyon TL ödül vereceklerini açıkladı. Berzeg ailesi olarak bir karar aldıklarını aktaran Angela Berzeg şu ifadeleri kullandı. Korhan'ı sağ salim olarak bulan kişiye 1 milyon TL ödül vereceğiz. Ben hala umutluyum, Korhan'ı sağ salim bulacağız. Tüm Türkiye'den yardım istiyorum. Lütfen Korhan'ı bulmama yardım edin. Biz her zaman mutlu bir aileydik. Hiç kimseyle sorunumuz olmadı. Mutlu günlerimize tekrar dönmek istiyorum. Belirsizlik çok zor. Berzeg'in avukatı Emre Akkaş ise dosya üzerinde gizlilik kararı tesis edildiğinden şu an için soruşturma dosyası hakkında herhangi bir bilgi verilmediğini ifade ederken Berzeg'in bulunması için teknik ve idari çalışmaların devam ettiğini belirtti.